O iki bir telekomünikasyon şirketi. Dostlar, bu bizim Türkiye'den bildiğimiz Turkcell, Vodafone gibi bir telekomünikasyon şirketi. otuz altı ay taksitle, yani üç sene taksitle iPhone on dört yüz yirmi sekiz gigabaytı aldım.
Dostlar selam. Şimdi Almanya'da nasıl iPhone on dört yüz yirmi sekiz gigabaytı bir euroya aldım anlatacağım. Tabii bir euroya almadım. Anlatacağım. Hadi eve çıkalım, hem paketi açalım hem de nasıl olduğunu anlatayım.
O iki diyorlar bunu arkadaşlar. Bir telekomünikasyon şirketi. Bizim Turkcell, Vodafone gibi bir telekomünikasyon şirketi. otuz altı ay taksitle, yani tam üç sene taksitle bunun içinde olan iPhone on dört yüz yirmi sekiz gigabaytı aylık yirmi altı euroya arkadaşlar. Bu telefonu aldım. Toplamda kaç paraya mı geliyor? Hadi gelin hesaplayalım. Sevgili dostlar, herkese Almanya'dan saygılar, sevgiler, selamlar. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Bu bölümde Almanya'da ne kadar kolay, ne kadar basit bir şekilde iPhone on dört nasıl aldığımı anlatacağım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bugün telefoncuya gittim. Dedim ki iPhone on dört almak istiyorum. Tabii hemen dediler. Kimliğinizle de banka kartınızı alalım. Tabii hemen verdim. Bilgilerin hepsi çıktı zaten. Dediler ki eğer iPhone on dört istiyorsanız otuz altı ay ödemeli, yani üç sene ödemeli, ayda yirmi altı euro taksitle senin ruhun bile duymadan maaşından, kartından kesilecek. Evet. otuz altı ile çarpın kaç para yapıyor? Çarpacağım şimdi, birazdan orada göreceksiniz. Türk parası ne kadar yapıyor? Onu da göreceksiniz. Türkiye'de ne kadar olduğunu da bakacağım. Onu da şu tarafa bir yere koyacağım. Orada da onu göreceğiz. Yani şimdi bu adalet değil ki arkadaşlar. Yani bu da lüks de değil, bu bir telefon. İlla konuşmayayım konuşmayayım diyorum, bu konulara girmeyeyim diyorum. Ama telefon için bile çıkar cebindeki telefonu diyen bir ülkeye döndük ya. Dediğim gibi bu telefon üç sene ödemeli, ayda yirmi altı euro. Kartımdan her ay yirmi altı euro telefon için, on beş euro da konuşma, internet paketim için kesilecek. Ayda kırk bir euroya hem konuşacağım hem yeni bir telefon sahibi olmuş olacağım. Tabii şöyle bir evrak verdi bana. Bakın, dokuz yüz otuz yedi euro. Vergi normal fiyatı. yüzde on dokuz vergi. Vergi geldikten sonra dokuz yüz otuz yedi birim para arkadaşlar. Çarpsanız da zaten inanılmaz fark var arada. Bu da bir euro işte, gördüğünüz gibi bunu verdik. Telefonu teslim etti. Bir sonraki ayda yirmi altı euro yirmi altı euro üç sene boyunca kesilecek. Bu kadar. Gelin şimdi şu kutu açılışını yapalım bakalım.
Kardeşimiz sağ olsun bize hediye de verdi. Bakalım iPhone on dört nasılmış. Bak on beş euroluk hediye veriyor burada adam bir de bunu. Al bu da on beş euro üstüne kılıf. Bu kılıfı, bu da koruması, kırılması. Teşekkür ediyoruz. Şunu bir açayım. Anneannemin lafı vardı. Anneannemin lafı vardı. Alışık olmadık dondurmaz diye. Bizimki de o hesap. Önceden derdik ki aman iPhone, iPhone neymiş. Şimdi mecbur tuttular bizi resmen. Yıllarca WhatsApp kullanmadık. WhatsApp, WhatsApp nedir diye. Mecbur tuttular. Şimdi dedeler, neneler bile kullanıyor.
Ben iyi öğrendim.
Öğrenemediniz galiba.
Daha yeniyiz.
Kağıt kalemler hazırlandı, notlar dikkatle alındı.
Biraz şeysin yani geç kapansın. Hemen elini çektiğin kapanıyor.
Bak şu kısımdan konum gelir.
Hani bizimkinden nerede konum? Nereye gitti? İbrahim amca seksen yaşında görüntülü arama yapmak istiyordu ancak nasıl becerdi bilinmez. Bütün rehberini silmiş, şimdi yeniden uğraşıyor.
Geçen kurcaladı mıydı? Senin burada vardı. Ne yaptım? Sen silmişim. Şimdi ne yapmak lazım? Onu bir düzelt ya.
Bakalım bakalım. Hayırlı olsun. Bunu da açalım. Evet, gerçekten şıkmış yani telefon. Şöyle göstereyim. Gerçekten tasarım olarak biraz şeye benziyor sanki. Beşlere benziyor şurası. Güzel, içinden bir telefon çıktı. Bir tane şarj kablosu çıkıyor zaten. Bir de bu ne? Artık kulaklık bile çıkmıyor. İğnesi çıkıyor. Bu kadar, artık kulaklık bile vermiyorlar, düşünün. Kafayı da vermiyorlar, sade kablo. Evet, durum bu. Bir hediye cam kırılmazı, bir de kılıfı.
Evet dostlar, Almanya'da iPhone on dört veya başka bir telefon almak o kadar kolay. Çünkü gidiyorsun telefoncuya, diyorsun ki ben yeni telefon almak istiyorum. O hemen sana kontrat yapıyor. Biz bunu üç sene kontratla ayda yirmi altı euro ödemeyle aldık. Ve gidip de ödeyeyim bilmem, o yok. Karttan direkt kendi kesecek zaten. Yani demek istediğim, ülkede de bunlar böyle kolay ve basit olabilir. Çok zor şeyler değil bunlar. Ama işte anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna as. Yanında da arkadaş sağ olsun bir tane kırılmaz. Bak bu da on beş euro diyor. Bir hediye. Artı kılıf. Bu da da on beş diyor. otuz euro da hediye ettiler bize. Dediğim gibi Almanya'da iPhone on dört iki bin yirmi üç Haziran ayındaki güncel fiyatı hem de kontratlı alırsa ayda yirmi altı euro, dokuz yüz otuz altı euroya geliyor. bir euro da peşin ödeme, dokuz yüz otuz yedi euroya iPhone on dört yüz yirmi sekiz gigabayt sahibi olabilirsiniz. iPhone on dördü merak edenlere, fiyatını merak edenlere söylemiş olayım. Ne kadar kolay alabildiğimizi de anlatmış olmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bir gün ülkemizde de bu tür zorunlu ihtiyaçlar lüks olmaktan çıkar ve kolayca alabilmenin yolu açılır. Daha da ucuz fiyata tabii. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Sevgili dostlar, herkese Almanya'dan kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Dostlar, herkese Almanya'dan saygılar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz.
Ümit ediyorum ki ülkemizde de bu zorunlu ihtiyaç haline getirilen telefonu o dayıların dediği gibi çıkar cebinden telefonu yeğenim demeyle olmuyor bu işler.
Dostlar, herkese Almanya'dan saygılar, sevgiler, selamlar.
Bu ihtiyaç zorunlu. Peşin para alırsanız da sekiz yüz yetmiş dokuz birim para.
otuz altı ay taksitle, yani üç sene taksitle iPhone on dört yüz yirmi sekiz gigabaytı aldım.